Herkese selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte on iki bin T L'ye R X altı bin altı yüz X T'li bir kasa toplayacağız. Gerçekten güzel bir kasa oldu. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sistemimiz on iki bin otuz dokuz T L, yani kırk T L'yi saymayın, on iki bin T L. Burada sistemimizin alım linklerinden bahsettim, koydum buraya. Onun dışında kasamızın burada işte hem alım linki hem de kanıtı olsun diye linklerine dair resimlerini koydum. Buradan videonun altındaki linkten bu dosyaya ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle geçelim kasamızı anlatmaya. Anakartımız bu. Gigabyte'ın B dört yüz elli M S iki H A M D B dört yüz elli üç bin altı yüz megahertz overclock D D R dört bir anakartı, mini A T X bir anakart. A M D takacağımız için A M dört soket. Anakartı şöyle anlatmak gerekirse, bildiğiniz üzere bin dokuz yüz doksanların iki binlerin başlarındaki klavyelerin giriş çıkışları veya mouse'ların giriş çıkışları. Burada bir tane gördüğümüz V G A girişi var. Altında D V I girişi var. Hemen yanında H D M I girişi var. Hemen onun yanında dört tane U S B üç sıfır var. Onun yanında iki tane U S B iki sıfır var. Üstünde Ethernet portu var ve onun yanında da ses kartı var. Yani ses girişlerinin, hoparlörün, mikrofonun işte. Anakartımız altı yüz doksan dokuz liradan dört yüz seksen sekiz liraya inmiş, bir yüzde otuzluk bir indirim var. Yani gayet de iyi bir değer. Burada ekran kartımız var. Sapphire'in A M D Radeon altı bin altı yüz X T Pulse bir ekran kartı. G D D R altı belleklerine sahip yüz yirmi sekiz bit. Ekran kartımız sekiz gigabayt video bellek boyutuna sahip. iki tane fanı var. Ekran kartımızın fiyatı da altı bin üç yüz kırk bir T L fiyatı var. Yani gayet güzel. Bu ekran kartının neden seçtim diye sorarsanız nedeni şu arkadaşlar. Şimdi üç bin altmış ile üç bin altmış Ti'nin arasına sıkışmış bir ekran kartı. Eğer üç bin altmış Ti R T X modunu açarsa, yani bir üç bin altmış Ti'ye yapışıyor. Direkt arkasında, yani güçlü bir ekran kartı. Ama üç bin altmış Ti R T X'i açmazsa R T X üç bin altmış Ti bundan daha iyi. Ama R T X üç bin altmışı geçiyor bu. Güzel bir ekran kartı. Yani bununla oynanan oyun testlerine baktım. Onları da videoya böyle kısa kısa on saniyelik on saniyelik eklentiler yapacağım.
Kasim's headed up the stairs. We need Kasim alive.
Ah, fuck you! Who were those guys?
You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Your leg okay up there?
Hurts like hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
Hemen hard diskimize geçelim. Burada Toshiba P üç yüz High Performance bir terabayt üç buçuk inç SATA üç yedi bin iki yüz R P M'lik bir hard diskimiz var. bir terabayt seçtim. Normalde M iki S S D seçecektim fakat dokuz yüz T L'lere sekiz yüz T L'lere çıktığı için bir de yani beş yüz gigabayt, beş yüz gigabayt da günümüzde pek bir şeye yetmiyor. O yüzden bir terabayt hard disk kullandım. Onun yanında bir de az sonra anlatacağım S S D var. Burada A M D Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcisini kullandım. üç nokta yedi base clock çalışma hızına sahip. Turbo Boost olarak da sanırsam dört nokta beş dört nokta altılara kadar çıkabiliyor. otuz beş megabaytta bir ön bellek boyutuna sahip. Fiyatı da burada hani bu dört bin iki yüz lira değil normalde de bunlar bildiğiniz üzere pazarlama, yani insanları etkileyebilme, daha çok biz indirim yaptık diyebilme açısından yazılan rakamlar. İşlemcinin normal fiyatı hani üç bin iki yüz ile üç bin üç yüz arası değişiyor. Burada bahsedilen fiyat iki bin dokuz yüz T L. Yani gayet iyi. Burada kasamız var. Kasamız bin beş yüz altmış sekiz liradan sekiz yüz doksan dokuza, sekiz yüz doksan dokuzdan da altı yüz doksan dokuza inmiş. Kasamız Game Power'ın Darkside altı yüz elli watt seksen Plus Bronz dahili P S U'lu bir kasası. Ee, önünde L E D bir şerit var. Hani böyle güzel şey olmuş. Hemen şurada U S B'ler var. üç tane U S B var. iki tane de sesle bu kulaklıktır, giriş çıkıştır, onlardan var. Yani jack giriş çıkışları var. Kasamız yani şu tarafı tamperli, yani cam var. Şurada hemen bir ızgara var. Bir tane hani şöyle şurada bir içeride fan falan olsaydı güzel olurdu. Ama fan yok. O konuda birazcık eksiye düşmüş bir kasa diyebilirim ama <laughs> öbür, öbürleri de gerçekten çok pahalı. Yani şöyle bir yol izlemişler kasa seçiminde. Atıyorum kasa oraya yazıyorlar işte buna benzer kasalar üç yüz doksan dokuz T L'ye. Oradan sonra bakıyorsun ki he, P S U dahil değil. Sonra P S U'yu seçiyorsun. P S U'yu da atıyorum beş yüz lira falan deseniz e zaten dokuz yüz lira oluyor. Ben de böyle bir kasa seçmeyi tercih ettim. Yani yedi yüz lira hem P S U'su var hem de kasası. Yani iyi bir seçim oldu diyebilirim. Burada RAM'imiz var. Vengage'in sekiz gigabayt üç bin altı yüz megahertz D D R dört RAM'i. İki tane kullandım. Hani sekiz sekiz olarak kullansın diye alacak olan kişiler. Yani toplamda on altı gigabayt RAM'imiz olacak. Burada S S D'miz var. SanDisk'in Plus iki yüz kırk gigabayt beş yüz otuz megabayta dört yüz kırk megabayt yazma okuma hızına sahip yani. SATA üç girişinden beslenen iki buçuk inçlik bir S S D'miz. Kasamızın fiyatı hani gerçekten güzel. Çünkü internette baktığımda on bin liraya on bir bin lira civarında sekiz gigabayt RAM koymuşlar. Hatta bu on bir bin beş yüz lira olması lazım baktığım kasa. Baktığım kasa on bir bin beş yüz lira falandı internette baktığımda. sekiz gigabayt RAM koymuşlar. beş yüz gigabayt da bir M iki S S D koymuşlar. Tabii ki de hani bu hard diske S S D'ye göre hızları gerçekten yüksek bir boyutta ama oldukça da pahalı. Ben de dedim ki yani bunu direkt on iki bin yuvarlayayım. Hem on altı gigabayt RAM olsun hem de depolamadan ödün vermeyelim. Çünkü, e, günümüzde depolama bildiğiniz üzere yani gerçekten de gereken bir şey. Hani ileri zamanlarda veya bu zamanlarda belki görüyorsunuzdur, yani çıkan oyunlar yüz gigabaytın altında değil. Yani bundan atıyorum dört sene önceki oyunlarda yetmiş seksen gigabayt. Yani sadece bunu oyun olarak değerlendirmemek de lazım. Programlar işte atıyorum yani şu Photoshop'tur, Dreamweaver'dır, Premiere Pro'dur, Adobe, Adobe Effects'tir. Bunlar toplam işte on gigabayt falan ediyor. Bunların içinde yaptığınız projeler çok çoğalıyor. Misal yani o yüzden depolamaya önem verdim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Soggy Mura.